Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile un ve kabartmatozu kullanmadan haşhaşlı, bol cevizli, sağlıklı bir pasta yapacağız. Evde bulunan malzemeler ile şahane bir tat. Buyurun bu güzel pastamızın yapımına hep beraber geçelim arkadaşlar. Lafı fazla uzatmadan videomuza geçebiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, bu güzel sağlıklı pastamız için gerekli olan malzemeler: bir su bardağından bir parmak eksik tereyağını erittim, hazırladım. iki dolu yemek kaşığı haşhaşım var. Ezilmiş haşhaş burada satılıyor hazır pasta hamur işleri için. Şayet sizinki yoktursa makinede çekip kendiniz de bu şekilde kullanabilirsiniz. Tepeleme iki yemek kaşığı olacak. Üstüne elemek için pudra şekeri, beş tane yumurtanın sadece beyazını kullanacağız. üç yemek kaşığı tepeleme yine şekerim var arkadaşlar. iki yemek kaşığı herhangi bir marmelat, e, leçeri olabilir, leçer olabilir, hiç fark etmez. iki yüz gram da ceviz tozum var. Ceviziniz yoktursa fındık tozu da olur ya da cevizi rondodan geçirirsiniz, bu hale getirirsiniz. Ben de öyle yaptım. Rondodan çektim. iki yüz gram cevizimi bu halde hazırladım. Bütün malzemelerim bu kadar. Buyurun hep beraber bu güzel pastamızın yapımına geçelim arkadaşlar. Evet, yumurtalarımı sarısı ile ayırdım. E, sadece beyazını kullanacağız dediğim gibi bir fiske tuzumu atıyorum. Bakın bu kadar. Ve güzelce kar kıvamına gelene kadar yumurta beyazlarımı çırpacağım arkadaşlar. Evet, yumurtalarımız bu şekilde hazır. Şimdi bunu dolaba alacağım. Bakın olması gereken kıvam tam da bu. Dolaba alacağım ve diğer malzemelerimi karıştırmaya başlayacağım bu arada. Evet, şimdi karıştırma kabıma erittiğim tereyağımı alıyorum güzelce. Şekerimi ekliyorum ve bunu da tamamen eriyene kadar önce mikserim ile çırpacağım arkadaşlar. Evet, şekerimi eriyene kadar bakın bu şekilde çırptım. Yağım ile yaklaşık bir üç dört dakika gelir sanırım.
Güzelce karıştırdım. Şimdi sert olduğu için önce haşhaşımı şöyle bir spatula ile yediriyorum. Yağ ile şeker karışımımı arkadaşlar. Gerçekten bence denemeniz gerek. Bu tarifimi de şiddet ile tavsiye ediyorum. Unsuz, güzel, biraz daha sağlıklı. Tabii ki tereyağı var içinde ama e, tereyağı sağlıklı bir yağ bildiğiniz gibi fazla tüketilmediği sürece. Şimdi leçerimi de ekliyorum. Herhangi bir leçer, hiç fark etmez hangi leçeri kullandığınız. Ayrıca malzeme listesinde belirtmedim ama pastamızın üstüne çıktıktan sonra hafif sürmek için yine birazcık böyle leçere ihtiyacımız var. Sadece fırça ile dediğim gibi üstüne bir süreceğiz. O kadar yani, ekstradan fazla bir leçere ihtiyacımız yok yoksa. Şimdi cevizimi de ekliyorum. Gördüğünüz gibi sert olanları önceden yaparsanız çok daha rahat karıştıracaksınız. Ceviz tozumu da ekledim. Şimdi dolapta beklettiğim yumurta beyazımın köpüğü var. Onu da çıkartacağım ve onu da alttan alttan yavaş yavaş bu karışımıma yedireceğim arkadaşlar. Evet, yumurta beyazımı aldım dolabımdan. Bakın kıvamının güzelliğini arkadaşlar. Şimdi alttan üste doğru yumurta beyazımızı her zamanki uyguladığımız şekilde, yöntemde söndürmeden güzelce azar azar yedireceğiz. E, farkına varmışsınızdır. Malzeme listesinde kabartmatozu vermedim. Sizi yanıltmasın. Kabartmatozu kullanılmıyor bu tarifimde arkadaşlar. Burada yumurta beyazımız kabartma tozunun neredeyse hemen hemen gördüğü işlemi görecek. Güzel böyle pufidik, yumuşacık bir kekimiz olacak. Evet, son kaşığını da ekledim. Bunu da karıştırıyorum alttan üste doğru. Kesinlikle çırpma teli veya mikser kullanmamanız gerekiyor arkadaşlar. Yumurta beyazımızın sönmemesi için, kekimizin kıvamının güzel olması için, lezzetli olması için bu bir püf noktası. Kesinlikle kaşık veya spatula ile yapmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi ben güzel çemberli bir kalıbımı önceden hafif yağ ile yağladım. Un falan hiçbir şey atmıyorum, gerekmez de. Ee, ama siz isterseniz un ekleyebilirsiniz. Hafif veya yağlı kağıt da koyabilirsiniz. Ama bu şekilde de çok güzel çıkıyor yağladığınız takdirde kalıbınızı. Şimdi kalıbımı boşaltıyorum karışımımı.
Güzelce şöyle bir düzenliyorum spatula ile. Önceden açtığım alt üst ayar fırınımda yüz seksen derecede arkadaşlar güzelce yirmi dakika önce bu şekilde pişireceğim. yirmi dakikanın sonunda üstüne alüminyum kağıdı koyacağım. Alüminyum folyoyu kapattıktan sonra tekrar bir yirmi dakika daha pişireceğim ve fırından alacağım pastamı. Şimdi bu şekilde fırına gidebilir pastamız. Evet arkadaşlar, pastam bu şekilde pişti. Gördüğünüz gibi kenarları kıpkırmızı bir şekilde. Üstünü de yirmi dakika sonra kapatmadım arkadaşlar. Toplamında kırk beş dakika sürdü. Son on dakikasında kapattım. Fırınınızı kontrol edin. Üstünün kızarmasına göre kapatırsınız. Şimdi bu şekilde soğumaya bırakacağım ve sonradan inşallah üstüne pudra şekerini eleyeceğiz. Videomuzu öyle sonlandıracağız. Evet arkadaşlar, pastam ılık şekile geldi. Leçeriniz şayet katı ise bir damla su ile benim gibi böyle sulandırın. Benim leçerim katı. Güzel üstüne sürebilmemiz için bir fırça yardımı ile şöyle daha da lezzetlendirmek için pastamızı güzelce böyle bir kat gelecek şekilde aşırıya kaçmaksızın fırça ile gezdiriyoruz. Ve tamamen soğuduktan sonra da pudra şekerini ekleyeceğiz. Evet, çemberinden çıkarttım pastamı arkadaşlar. Güzelce soğuyan pastamın üstüne pudra şekerimiz eliyorum ve bu şekilde servise hazır hale geliyor. Umarım sizler de bu sağlıklı, güzel, lezzetli pastamı evlerinizde yapar ve sevdikleriniz ile yersiniz. Bir dahaki videomda buluşmak dileğiyle sağlık ile kalın, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma beğeni atmayı unutmayın lütfen arkadaşlar.